Güncel Ekonomi'nin bu bölümünde SGK uzmanı Mert Nayır'la birlikte hem asgari ücretin ne kadar olmalı sorusunu konuşacağız. Öte yandan emekli maaşlarına 2021 yılında ne kadar zam gelecek? İşten çıkarma yasağında uzatma var diye Emre Hoca bu sabahki yayında kendi izlenimini söylemişti. Peki var mı, konuşuluyor mu? Tüm detayları Mert Nayır'dan alacağız. Ben Nazlı Bolak, Güncel Ekonomi başlıyor. Mert merhaba.
Merhaba.
İstersen direkt asgari ücretle başlayalım. Gelen açıklamalar da anlaşıldığı üzere rakamlar geliyor. Bu hep olan bir şey.
Evet.
Her yıl sonu bu görüşmeler yapılıyor. Fakat DİSK'in rakamını nasıl değerlendiriyorsun? Önce onu söyleyeyim. Sonra da partilerden de rakamlar geldi. Senden hepsini bir dinleyelim.
Evet, tabii yılın son ayı zaten bu sene olağanüstü bir yıl olarak geçti. Yılın son ayları zaten Aralık ayı dediğimiz zaman bizim için çanlar her zaman çalmaya başlar.
Evet.
Özellikle asgari ücret maratonu ile başlar. Asgari ücreti söylemesi aslında ne kadar zor. Asgari mi, asgari mi, askeri mi diye geçerken söylemesi zor. Bu sene tartışması daha da zor bir konu. Çünkü gerçekten olağanüstü bir yıl geçirdik hem işçi tarafından hem işveren tarafından. Şimdi asgari ücret komisyonunun toplantısına baktığımız zaman hükümet tarafı var, işçi tarafı var. Türk İş bu sene işçi tarafını temsil ediyor. Türkiye İşverenler Sendikası TİSK işverenler tarafını temsil ediyor. Son 2 senedir bir de ikinci ve üçüncü toplantıları asgari ücretli çalışan personeller de dahil edilip nasıl geçindikleri söyleniyor. Şimdi geçen hafta ilk toplantı yapıldı 4 Aralık'ta. İkinci toplantı 15 Aralık'ta olacak.
Cuma günü.
Türk İş'in ev sahipliğinde olacak ikinci toplantı. Genellikle hep yıl sonuna kalıyor asgari ücret. Yani o son toplantıya kadar herkes tabii kılıcı, kuşanı, kalkanı, herkes orada bir savaş meydanı sonuçta. İşçi kendi tarafından bakıyor, işveren kendi tarafından bakıyor ama bu sene her iki taraf için de gerçekten zor bir sene.
Pandeminin ekonomik etkileri göz önüne alınacak. Enflasyon, gerçek enflasyon ve hedef enflasyon.
Tabii.
Bununla birlikte refah, o da çok önemli. Refah kelimesini pandemi sürecinde çok duyamadık ne yazık ki.
Evet.
O da göze alındığında DİSK'in rakamı 3800 en az olarak belirlendi.
Ya tabii gönül ister tabii ki.
Keşke olsa bu arada gerçekten.
Gönül ister tabii ki. Yani 3800 olsun, 4000 olsun, 5000 olsun tabii ki gönül ister. Bunu karşılayabilecek mi? Yani ekonominin bunu karşılayabilecekse, işverenin bunu karşılayabilecekse. Çünkü sadece bu maaşı vermekle bitmiyor. Bir de işverenin bu asgari ücretli çalışanın maliyetini karşılaması. Bu sadece bununla bitmiyor. Şimdi rakam verilerine baktığımız zaman Türkiye şu an asgari ücretli çalışanda her 10 çalışandan 4 çalışan asgari ücretle çalışıyor. Son TÜİK verisine göre baktığımız zaman 27,5 milyon çalışanımız var. Bu oranlara hesapladığımız zaman 10 milyonun üzerinde asgari ücretli çalışanımız var şu an. Ki yine Avrupa Birliği kriterlerine yüzümüzü döndüğümüz Avrupa Birliği ülkelerine baktığımız zaman lideriz asgari ücretli çalışmada.
Şimdi komisyon tarafına baktığımız zaman yılbaşındaki işte doların, euronun, dövizin yani fahiş artışı baktığımız zaman 400 dolarla başlamışız. Şu an bugün kurda 292 dolarlık bir asgari ücret var. Avrupa Birliği'nde şu an yine 26 ülkede 25. sıradayız. Altımızda bir tek Arnavutluk var.
Evet.
Ucuz işçi dediğimiz Çin'in bile 335 dolarlık bir asgari ücreti var. Onun bile altında kalmışız. Şimdi DİSK'in ücretine çok diyoruz 3800 ama 2020'nin bırakalım enflasyonu, refah artışını vesaire, 2020'nin başındaki dolar kuruna döndüğümüz zaman bugünkü dolarla çarpalım 400'ü, yaklaşık 3200 lira net bir asgari ücret olması lazım. Kaba hesapta. Üzerine enflasyonu, reel enflasyonu, pazar enflasyonu, bunların hepsini koyduğumuz zaman aslında DİSK çok da ütopik bir rakam söylemiyor baktığımız zaman. Ama tabii diyorum yani bunu gerçekten çok kötü bir yıl geçiren ekonomi tarafında işverenlere bu ağır yük yüklenecek mi? Mesela şimdi partilerin tekliflerine bakalım Nazlı. Kimler ne demiş? Şimdi CHP demiş ki 3100 lira net. İYİ Parti demiş ki 3000 net bir ücret. HDP 4000 lira demiş. MHP açlık sınırında olsun 2517 lira olsun demiş. Ama hükümet tarafından bir görüş gelmemiş. Genellikle zaten hükümet tarafı hiçbir zaman görüşünü söylemez. Bu komisyonu etkilememek adına hiçbir zaman bugüne kadar asgari ücret komisyonlarında bu görüş söylenmez. Ama mesela İYİ Parti'nin teklifi mantıklı bir teklif. Niye?
3000.
Evet, 3000. 3000'in yanında inşallah senin de dediğin gibi daha yüksek olur ama burada asgari ücreti yükselt. Hem refah seviyesini arttır, hem asgari ücretlinin geçimini kolaylaştır ama işverenin üstündeki maliyeti yükseltme. Bunu devlet olarak vereceğin, evet, bunu vergi tarafı yıllardır onu da tartışıyoruz.
Yani vergi.
Mesela asgari ücretlinin bir gözü kulağı da hala orada. Yani bir umut, 10 milyon çalışan asgari ücretli vergi kalkar mı? Gelir vergisi kalkar mı? Nazlı ne diyorsun? Bu sene olur mu öyle bir şey?
Soruyu soran benim Mert. Sen cevaplayansın.
Doğru söylüyorsun ama o hep böyle bekliyor. Yani yıllardır o bir umut. Ama ben her zaman söylüyorum maalesef, hani yine doğruyu söyleyeyim, 10 milyon çalışanın üzerinde alınan bizler vergi mükellefiyiz. O 10 milyon üzerindeki vergiyi kaldırır mı devlet? Bugüne kadar ondan hiç vazgeçmedi. Bu sene de vazgeçeceğini zannetmiyorum. Belki işverenin üstündeki yükü kaldırabilmek için işçi maliyetini, işverene maliyetini biraz düşürebilmek, işte İYİ Parti'nin o teklifindeki gibi asgari ücreti yükselt ancak maliyeti sabit tut. 2020'nin maliyetinde olsun savı, yani o plan 2021'de işe yarayacak gibi gözüküyor. Bu arada Ankara kulislerinden de haberler geliyor. 2750'de bir ortak noktada bulunacak mı? Yaklaşık bir %19'luk bir zam oluyor 2750 net bir ücrete gelmesi. Ama dediğim gibi 3. 4.
Geçen sene ne kadar olmuştu?
toplantıyı göreceğiz.
Şimdi 2016 yılında ve 2019 yıllarında ciddi zamlar olmuştu. Normalde TÜİK'in açıklamış olduğu yıl sonu enflasyon çok önemli. Bu zamana kadar TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon oranında yalnızca 4 kere zam yapmış hükümet, yani asgari ücret komisyonu hep o enflasyon oranında zamlar belirlenmiş.
Hı hı.
Ama 2016 yılında yaklaşık %30'luk bir zam olmuş. 2019 yılında da 26.4'lük bir asgari ücret artışı olmuş. Şimdi 3000 lira gibi bir rakama bile gelse bugünkü şartlarda 2300 lira net asgari ücret ele aldığımız zaman %30'luk bir zam ortaya çıkıyor. Enflasyona bakıyoruz. Yıl sonu verisi %14'lerde, 13,5'larda seyredecek gibi gözüküyor. Enflasyonun çok çok üzerinde bir artış olur %30. Ama inşallah o 3000 lira ve üzeri bir haber gelir biz de milyonlarca vatandaşımıza yine yetmeyecektir. Yine az kalacaktır ama hiç olmazsa güzel bir haber vermeyi umut ediyoruz. Bu kadar kötü geçen bir senenin ardından az.
Enflasyon oranları bir yandan, öbür tarafta da hayat pahalılığını konuşuyoruz. Sen de dikkat çektin konuya. Kurdaki artışa hep bu sene konuştuk.
Evet.
Pandeminin etkileri, evde kalmalar, ücretsiz izin süresi ve halen de bunun devam ediyor olması.
Evet.
Şimdi tüm bunlara baktığın zaman gerçekten 3000 lira evet belki yetersiz ama en azından bir zam.
Evet, yani hiç olmazsa bir artış olmuş olacak. Yani ama diğer taraftan da işveren tarafı da şuna bakıyor. Az önce söylediğin cümlelerden yola çıkarak Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kepenk kapattık. Yani dünyanın kapıları hala kapalı, ticaret kapıları, yani bir daralma söz konusu. Bu sürecin içerisinde çok da fahiş bir artış yaparsan zaten işten çıkartma yasağı olduğu bir süreç var. Konuşacağız birazdan. Yani durumlar nedir, nereye gidiyor, yani nereye kadar da devam edecek. Öngörmediğimizde bir süreç var hala. Yani 2021'de de işte Mart'a kadar mı devam edecek? Aşı etkileri ne zaman gösterecek? Kısa çalışmada işte Haziran'a kadar bu yetki kullanılacak mı? Daha da ötesine gidecek mi? Şimdi işveren de diyor ki asgari ücrette çok fahiş bir artış yaparsan maliyetini, mesela bilinmeyen konulardan bir tanesi, işveren tarafı bunu soruyor. Yıllardır 2016'dan beri uygulanan asgari ücret desteği, teşviğini devam ettirecek misin? Devam ettireceksen kaç paradan devam ettireceksin? Şimdi geçen sene son dakika golünü attı mesela hükümet. Bir önceki yıl 150 lira personel başı destek verirken geçen sene dedi ki evet desteği devam ettiriyorum ama 75 lira. Şimdi bu tüm hesapları alt üst eden bir destek oldu. Şimdi bu sene ne kadar verilecek? Öncelikle verilecek mi? Verilirse ne kadar verilecek? Şimdi yeni 7256 sayılı torba yasayla, kanunla yeni teşvikler verildi. Ama mesela işveren tarafı diyor ki yine hep ilave istihdam.
Şu an ilave istihdam bırakın, mevcuttaki personelimi çalıştırabilecek gücüm yok.
Evet.
Siparişim yok. Yani böyle bir üretim kabiliyetim yok diyor. Yani teşvik taraflarında veya işte o maliyetlerin azaltılması noktasında işveren tarafının beklentisi var. Diyorum işçi tarafının beklentisi o hiç olmazsa Ocak ayındaki noktaya dönebilmek, refah seviyesini arttırabilmek. Şimdi gerçek enflasyon, belirlenen enflasyon o orandaki artışta alım gücü düştü çünkü işçinin. Hepimizin, senin de benim de asgari ücretin, hepimizin alım gücü düştü. Bunu hep karşılaştırıyoruz. Emre Hoca onu hep yapar biliyorsun. Yani ama burada o alım gücüne getirmek, o refah seviyesine getirmek ama diğer taraftan da işverenin de ipini çekmeden, iyice gücünü zayıflatmadan bunun yapılması gerekiyor. O yüzden çok hassas, çok dengeleri, çok bir o yana bir bu yana gidecek bir toplantı olacak. Her iki tarafın da işi zor, hükümetinki daha da zor bu sene. Bakalım karar ne çıkacak, hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. İnşallah da güzel bir haber veririz.
Evet, gerçekten tüm gözler bu asgari ücretin ne kadar olacağına odaklanmış durumda.
Evet.
Peki bununla birlikte bugün de kısa çalışma ödeneğiyle nakdi destek başladı ödenmeye. Yarın da devam edecek.
Evet.
Aile ve Çalışma Bakanı açıklamıştı zaten bunu hafta başında. Peki bu süreç daha ne kadar devam edecek? Sana gelen bilgiler var mı? 17 Ocak'a kadar işten çıkarma yasağı sürecek denildi.
Evet.
Uzatıldı çünkü Ocağa kadar. Fakat sence biraz önce çünkü Mart dedin.
Evet.
Ben de buradan o zaman bu soruyu çıkarıyorum. Acaba ya işten çıkarma yasağı Mart'a kadar uzayabilir mi?
Vallahi çok büyük ihtimal gözüküyor Nazlı. Yani Mart artık iyi ihtimallerle uzatma. Bir de biliyorsun yani Cumhurbaşkanlığı'na 7256 sayılı yasayla şu an Haziran'a kadar uzatma etkisi verildi. Yani kısa çalışma ödeneği ve nakdi ücret destekleri diye tabir ettiğimiz geçen sene 19 Mart itibariyle başlayan bu destekler öncelikle 3 aylık olarak, yani 3 ay içerisinde pandeminin etkilerini geçmesi hedefleniyordu ama evdeki hesap çarşıya uymadı.
Hı hı.
Haziran sonundan itibaren sürekli 1 aylık, 1 aylık, sonrasında 2 aylık, sonrasında yıl sonuna kadar uzatıldı şimdi. Kısa çalışma ve nakdi ücretsiz izin desteği uzadığı noktada işten çıkartma yasağı da uzatıldı. Yani 17 Nisan tarihinde çıktı bu yasak. Hani niye yıl sonuna kısa çalışma ödeneği yıl sonuna kadar uzuyor da diğeri 17 Ocak'a kadar? Çünkü onun kanunu 17 Nisan'da çıktı. Aylar uzadıkça o da 17 Ocak'a ertelendi. Şimdi eğer kısa çalışma ödenekleri Mart'a kadar uzarsa işten çıkartma yasağı da 17 Nisan'a kadar uzayacak. Ve şu an Ankara'da kulislerde konuşulan, evet daha işte aşı etkileri ne zaman gelecek, ne olacak, piyasalar ne zaman açılacak. Şimdi işte birçok sektöre baktığımız zaman kepenk kapatan, Cumhurbaşkanlığı kararıyla yeniden kapanan birçok işletmemiz var.
Ne zaman yeniden açılacak? Ne zaman normalleşmeye döneceğiz? Bunun bile daha cevabını bilmiyoruz. Ocak mı? Şimdi işte yarı yıl tatili gelecek, okullar ne zaman açılacak? Bunların hiçbirinin cevabını bilmediğimiz bir noktada evet, o zaman Mart sonuna kadar şu an gelen bilgilere göre kısa çalışma ödeneği ve nakdi ücretsiz izin destekleri devam edecek. Bu doğrultuda da kısa çalışma ödenekleri de devam edecek. Baktığın zaman bugünkü şartlar, bugünkü rakamlara baktığın zaman işte geçen hafta kısa çalışma ödeneklerini ödedi bakanlık. Bugün nakdi ücretsiz izin ödemeleri çıkıyor. Nazlı, 25 milyar TL'ye yakın para harcandı. Yani bütçeden, işsizlik sigortası fonundan çıktı bu para. Yani 3.7 milyon vatandaşa kısa çalışma ödeneği, 1.8 milyon vatandaşa da nakdi ücretsiz izin destekleri ödendi. Şimdi diğer taraftan da bakıyoruz. Yani işin bir noktada eleştireceğimiz tarafı da şu. Yani Nisan'dan beri yüz binlerce vatandaşa 1200 lira parayla geçin diyoruz.
Hı hı.
Kısa çalışma ödeneğinde de sigorta yatmıyor. Zaten sigorta gününden herkesin sorusu o. Kısa çalışma ödeneğinde sigorta günleri yatırılıyor mu? Hayır, yatırılmıyor. Bir de normal ücretini de alamıyorsun. Yani normal almış olduğun ücretin, brüt ücretin %60'ına kadar alabiliyorsun. Tamamlayan firmalar var, tamamlamayan firmalar var. Tamamen kepenk kapatmış firmalar var. Yani adamdan da bunu bekleyemezsin. Böyle bir zorunluluğu da yok. Ama bu süreç evet, yani devlet desteğini veriyor ama bu süreç uzadıkça devletin de bunu karşılayabilecek gücü var mı? Nereye kadar finanse edebilecek? İşte bir güzel haber vermiştik.
Bir de buna artı yeni başvurular da var, eklendi.
Buyurun. Evet, yani 1 Aralık itibariyle
Çünkü Haziran'a kadar, bunu seninle yayın öncesinde de konuşuyorduk.
evet.
Başvurular Haziran'da bitmişti. Çünkü normalleşme düzeniyle birlikte daha bir normal bir düzene girilmişti. Yazın etkisini de görmüştük. Şimdi yeni başvurular da alınmaya başladı. Hatta bana çok büyük bir rakamdan bahsettin.
Evet, şimdi çok doğru bir şeye değindin. Onu da hemen söyleyelim. Normalde işte Mart ayında başladı, Haziran'a kadar tüm başvurmak isteyen firmalar işkurlara oran Excel dediğimiz bir başvuru Excel'iyle başvurdular ve ilk listelerini verdiler.
Hı hı.
Sonra süreç bitti. Kapılar açıldı, normalleşmeye başladık, yaz geldi. İnsanlar, firmalar yeniden istihdam yaratmaya başladılar.
Evet.
Geldi geldi bugüne kadar vaka sayıları arttı. Tam bir dejavu oldu. Tekrardan kaldığımız yerde aynı şeyi yaşamaya başladık ve daha kötü senaryoyla, daha kötü bir vaka tablosuyla yaşamaya başladık.
Şimdi hem mevcut olanların süresi uzayacak diyoruz. Artı üzerine de yeni başvurular geleceği için yeni kişilere de bu ödemelerin yapılması eklenecek o zaman.
Tabii şimdi istihdam etmiş işveren Haziran'dan beri normalleşme kapıları açtıktan sonra işi yürütebilmek için o personele ihtiyaç olmuş.
Evet.
Ne yapacağım şimdi? Cumhurbaşkanlığı kararıyla kapanmış kapılar. Şimdi AVM'deki bir yemek firmasını düşün. Başladı Haziran'da çalışmaya. Şimdi Kasım'da Cumhurbaşkanı dedi ki kapanıyorsun.
Hı hı.
Ben mecburen kepengi kapattıktan sonra 5 aydır istihdam ettiğim personeli ne yapacağım? Ücretsiz izin veremiyorum. Para alamıyor. Kısa çalışma ödeneği de alamıyorum. İşten de çıkartamıyorum personeli. Ne yapacak bu adam? Ya işveren ne yapacak? Bu personel ne yapacak? Hemen onunla ilgili harekete geçildi. Dediler ki 1 Aralık itibariyle, yine o arada bir 20 Kasım'da Cumhurbaşkanı karar verdi. 20 Kasım'la 30 Kasım arası bir kaynadı ama 1 Aralık itibariyle ilk defa başvurmak isteyen, yani daha önce başvurmamış firmalara bu hak verilmiyordu. İlk defa başvurmak isteyen firmalar da kısa çalışma ödeneğine başvurabilecekler. Kısa çalışmadan yararlanıp aynı listeyle devam eden firmalarda yeni personelleri, hak eden personelleri, çünkü orada da 60 günlük bir sigorta süresinin olması lazım ve 3 yıl içerisinde yatırılmış 450 prim gün sayısı olması lazım personelin. Bunu hak eden personelde, yeni personellerini de listeye dahil edebilecekler. Bunu E-Devlet üzerinden veya İşkur'un web portalı üzerinden kendileri yapacaklar. Bir oran Excel'i göndermeyecekler İşkur'a. Hiç olmazsa bu süreç içerisinde yine yüz binlerce işçimiz mağdur olacaktı bu süreçte. Bir noktada bunun önüne geçilmeye çalışıldı Nazlı. Bakalım işverenler başvurularını yapmaya başladılar. Bu sürecin içerisinde diyorum yani hiç başvurmayan, bu sürecin içerisinde de devam eden, yaşamaya çalışan da firmalar vardı. Ama bu ikinci dalgada etkilenmeye başlayan da sektörler oldu. Onlara da başvuru imkanı tekrardan getirildi kısa çalışmada. Dediğim gibi Mart'a kadar.
Biz de bu kısıtlamaların etkisiyle sektörlere yansıması, rakamları sürekli konuşuyoruz. Ama özellikle son birkaç gündür gerçekten tek konuştuğumuz konu da işsizlik oldu.
Evet.
Çünkü kısıtlamaların getirdiği etkiler, senin de söylediğin üzere 10 milyon kişiden bahsediyorsun asgari ücretle maaşını alan. Peki ödeme demişken sürem de azalıyor aslında, bu konu çok uzun bir konu biliyorum.
Evet.
2020'de emekli maaş zammı ne kadar olacak sorusunu bir bakıma biraz da olsa enflasyon rakamlarıyla aslında hafif de olsa sinyalini verdin ama senden dinleyelim.
Evet. Tabii enflasyonun yükselmesi tabii ki hiç iyi bir şey değil. Enflasyonun mücadelemiz var ama emeklilerin de biliyorsun yani hem esnaf hem SSK'lı hem memur emeklisinin de beklediği aslında enflasyon. Yani 6 aylık enflasyona göre belirlenen rakamlarda.
Enflasyon artıyorsa zaten anla ki orada gıda fiyatlarında özellikle şu an Türkiye'yi konuşursak orada bir artış var. Geçinebilmek için sen söyledin biraz önce yoksulluk sınırı dedin.
Tabii.
Şimdi bütün bunlara baktığın zaman evet enflasyon takip edilmesi bir şey. Enflasyona göre zam alıyorsun ama hayat pahalaşınca aslında o zam ödemelerle dengeleniyor mu? Asıl soru o. Aynı şey asgari ücret için de geçerli.
Tabii matematiksel hesaba baktığım zaman az sonra benim anlatacağımı zaten hani artık ilkokul çocuğuna bile söylesen der ki bu hesap olmaz.
Evet.
Yani şimdi Kasım ayı hesabına baktığın zaman 14.03'lük bir enflasyon var ki pazar enflasyonunun %21.7'nin geldiği bir oran var karşımızda.
Hı hı. Doğru.
Şimdi emekli maaşlarına yapılacak zam da neydi? İşte ilk 6 ay için %4, ikinci ay 6 için %4 ve enflasyon farkı. Şimdi enflasyon farkı baktığımız zaman Kasım ayı verisiyle beraber 7.02'ye çıktı. Yani arada 3.02'lik 4'ün üstüne bir 3.02 puanlık bir artı şey alacaklar, yani zam alacaklar.
7.02 yüzde.
Tabii buna 3 Ocak'ta açıklanacak Aralık verisini de görmemiz lazım. Çünkü Kasım, sen çok daha iyi biliyorsun, sürpriz bir rakam oldu. Hani daha düşük gelmesi beklenirken beklentinin üzerinde oldu.
Beklentinin üzerinde geldi.
Şimdi Aralık da böyle gelirse belki 7.02 şu an cepte. Aralığı da göreceğiz.
Üzerine acaba ne gelecek diyorsun?
Üzerine ne gelecek ama şu an 4 puanların üzerine 3.02'lik bir artış almış olacak emekliler. Hem esnaf hem memur emeklileri hem de SSK emeklileri yeni maaşlarını şu an Aralık rakamı dahil olmadan 7.02 ile güncellenecek.
Yani şu an aslında Aralık rakamı gelmeden evvel en düşük emekli maaşı şu an 1500 lira olduğunu düşünürsek, Kasım enflasyonu eklendiğinde, yani bu geçtiğimiz senin yıllık %14,03 dediğin, yani aylık 2,3'lük artıştan bahsediyorum.
Evet. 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 Evet.
O zaman zaten Aralık olmadan da burada bir 1605 lira oluyor en düşük zam.
Aynen öyle. Doğru hesap bu. Ama işte %7'lik artış yapıyorsun ama reel devletin bile açıklamış olduğu enflasyon %14. İşte başından beri konuştuğumuz emekli maaşımızın da milyonlarca emeklinin, 12 milyon emeklisi var bu ülkenin.
Hı hı.
Yani onların da satın alma kabiliyetleri, maaşlarının satın alma güçleri enflasyon karşısında eriyor demektir. Yani ne olursa olsun Aralık rakamı da yüksek gelse yine istenilen bir zam oranı olmayacak ama enflasyona karşı o hiç olmazsa 4 puana artı ilave bir puan olmuş olacak. Belki bu yönden çok bize nasip olmaz güzel şeyler söylemek mevzuat adamlarına, insanlarına. Hiç olmazsa orada öyle bir artıştan bahsedebiliriz.
Şimdi özetlemek gerekirse diyorsun ki asgari ücretin aslında ne kadar olmasından daha çok şu an odaklanılan konu rakamlar geldi.
Evet.
İkinci toplantı bekleniyor. 4 toplantının sonunda belli oluyor zaten.
Evet.
İlki de yapıldı. 15'inde dedin ikinci toplantı.
İkinci toplantı.
Evet, yani yıl sonuna doğru artık biraz daha netleşir. Sürem azaldığı için toparlama yapıyorum.
Tabii.
Güldüğünün farkındayım. 2021'de emekli maaş zammı şimdi bile %7,02 oranında bir zamdan bahsediyorsun.
Doğru.
Kısa çalışma ödeneği Mart'a kadar Evet ve nakdi desteğin de uzatılabileceğini, yani 2021 yılında da işten çıkarma yasağının uzatabileceğine dikkat çekiyorsun.
Doğru, doğru.
Bütün bunlara baktığımız zaman da zaten gerçekten işten çıkarma yasağı olduğu bir dönemde işsizlikle konuşmak ne kadar doğru? Bunu da sana sorayım son soru olarak ve ondan sonra programı kapayalım.
Tamamdır. Yani işsizliği tabii son yılların en yüksek işsizlik rakamını konuşuyoruz zaten. 14'lerin üzerinde, yani en son 14.07 ve söylediğin tabir aslında çok doğru. İşten çıkartma yasağının olduğu bir dönemin içerisinde işsizliği konuşamayız. Çünkü yüz binlerce milyonlarca vatandaşımız kısa çalışmada. Yeniden 20 Kasım itibariyle sayının artacağı, hem nakdi ücretsizliğinde hem kısa çalışmada sayının artacağı bir dönemden bahsediyoruz. İşten çıkartmanın yasak olduğu ve onun da devam edeceği bir süreçten bahsediyoruz. İşten çıkartmalar olmuyor mu? Tabii ki yine kılıfını uyduruyorsun kanun noktasında. İşin sona ermesi, işin bitmesi, dosyaların kapanması, ihtiyari arabuluculukta yapılan işten çıkartmalar, birçok farklı noktada işten çıkartmalar yapılabiliyor kanun nizamında. Ama tabii bu sürecin içerisinde gerçek işsizliği bilmiyoruz. Zaten şu an işi olmayanı devlet finanse ediyor. Bittiği zaman ne olacak? Yani yasak kalktığı zaman ne olacak? İşte asıl en korkulan nokta o. Zaten devlet de bunu bildiği için bu yasağı devreye soktu. Çünkü biliyorsun yani en kötü senaryoda işverenin ilk etapta odaklandı. Tamam, o zaman iş gücü maliyetlerini azaltalım, işçiyi çıkartalım noktası. Toplu işten çıkartmalarla karşılaşmamak için zaten bu kapsamda bu önlem alındı. İnşallah tabii böyle bir sürece görmeyiz, yaşamayız. Devlet bununla ilgili önlemlerini alır diye düşünüyorum bu sürecin içerisinde.
Önlemler alınıyor.
Ama işsizlik rakamında da çok yüksek bir seviyeye geldiğimizde, son 5 yılda hiç görmediğimiz bir orana geldiğimizde maalesef üzülerek söylüyorum tabii ki.
Önlemler alınıyor ama acaba işte en çok da sorulan soru, kısa vade için mi alınan bu önlemlerin uzun vadede ya da orta vadede etkisi ne olacak?
Evet.
Sen de zaten çok güzel özetledin. Çok teşekkür ediyorum Mert.
Ben teşekkür ediyorum.
Süremiz bitti. Her zaman bize eksenli bu yayını yapmak.
Çok teşekkürler.
Değerli izleyiciler efendim, bugünlük programımızın sonuna geldik. Yarın sabah saat 9.45'te görüşmek üzere.